Uşak ili ve geri dönüşüm hakkında söz isteyen Uşak Milletvekili İsmail Güneş'e aittir. Buyurunuz Sayın Güneş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Uşak ili ve geri dönüşüm hakkında şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle yüce heyetinizi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Aşıklar diyarı olan Uşak aynı zamanda bir ilkler şehridir. İlk paranın basıldığı, ilk elektriğin sokaklarda kullanıldığı, ilk şeker fabrikasının halk tarafından kurulduğu ve en son olarak da ilk yüz naklinin donörcüsünün verildiği gibi ilklere imza atan bir şehirdir. Uşak denildiği zaman halıcılık, kilimcilik, tekstil, battaniye, gazlı bez, tabakhane, Karun hazineleri, altın madeni, seramik, termal sular, kanyon, tarihi eserler, cirit, tarhana ve keşkek akla gelmektedir. Uşak ili birçok alanda olduğu gibi sanayide de bir ilkler arasında yer almaktadır. Uşak'ta yün ipliği işletmeciliğinin tarihi geçmişi 400 yıla dayanmaktadır. 1913 yılında sanayi dağılımlarında Türkiye'deki yün ipliği üretimi ve dokumacılık yapan 13 tesisten 3 tanesi Uşak'ta bulunmaktaydı. Bu sayı günümüzde Uşak'ta 240'a ulaşmıştır. Türkiye'de üretilen battaniyelerin %92'si, gazlı bezin %80'i, seramiğin %15'i Uşak'ta üretilmektedir. Ayrıca deri sektörüyle de ünlü olan ilimiz Türkiye'de işlenen küçükbaş hayvanların %40'ı Uşak ilimizde işlenmektedir. Dünyada 30 milyon hektarda yaklaşık yılda 77 milyon ton pamuk üretilmektedir. En çok pamuk üreten ülkeler Çin, ABD, Pakistan, Özbekistan, Brezilya, Hindistan ve Türkmenistan'dır. Ülkemizde ise yılda yaklaşık 2,5 milyon ton pamuk üretilmekte. Tekstil ihracatımızın artmasından dolayı ülkemizde üretilen pamuk maalesef bize yeterli gelmemektedir. Yılda yaklaşık 1 milyon ton pamuk da dışarıdan ithal etmekteyiz ve önemli bir miktarda da buna döviz ödemekteyiz. Uşak ilimizde sanayicimiz tarlasız pamuk ve koyunsuz yün üretmektedir. Bu imalatı azaltma adına ve sorun haline gelen tekstil teleflerinden kurtulma, ayrıca ham pamukta kullanılan boyadan kurtulma adına önemli bir iş yaparak geri dönüşümde önemli sanayi tesisleri kurmuştur. Uşak ilimize günlük 15 tonluk 70 adet kamyon tekstil telef ve kırpıntı getirmektedir. Bunlar ham maddesine göre pamuk ve yün olarak ayrıca renklerine göre ayrılmaktadır. Ve bu sayede Yılda yaklaşık olarak 365 ton pamuk ipliği ve 70 ton da yün ipliği üretilmektedir. Bu miktardaki bir pamuğu üretebilmek için yaklaşık 2 milyon 128 bir dekar alanlık alanda pamuk üretmemiz gerekmektedir. Yine yaklaşık 7500 ton yün ipliği üretilmektedir. Bunu üretebilmeniz için de 3750 koyunu yaklaşık yılda 3 kez kırpmanız gerekmektedir. Uşak ilimizde sanayicimiz sadece kırpıntılardan değil, doğada uzun süre kalabilen pet şişelerden de ülkemizi kurtarmaktadır. Pet şişe artıklarından elyaf üretilmekte. Türkiye'de bulunan 7 tesisin 2 tanesi de Uşak'ta bulunmaktadır. Günlük yaklaşık 120 ton pet şişe işlenmektedir. Ayrıca Uşak geri dönüşüm adına eski araba lastiklerinden de kauçuk üretilerek hem ülkemizi çöpten kurtarmakta hem de ekonomiye önemli katkıda bulunmaktadır. Pet şişelerden elyaf üreten tesislerimizin maalesef yeterli ham madde bulamadıklarından dolayı yurt dışından ithal etmektedirler. Oysa ülkemizde kullanılan pet şişelerin hepsi geri dönüşüme kazandırılırsa hem sanayicimiz kazanacak hem de çöplerden kurtulacağız. Diğer yandan tabii ki bunun için önemli bir enerji sarfı gerekmektedir. Uşaklı sanayiciler ve bizler bu geri dönüşümde kullanılan enerjiye hükümetlerimiz tarafından destek verilmesini arzu etmekteyim. Ayrıca belediyelerimiz gerekli tedbirleri alarak bu çöpleri daha düzenli toplayarak dışarıdan çöp ithal etmek zorunda kalmayız diye düşünüyorum. Tabii ki bugün önemli günlerden bir günümüz. Eski başbakanlarımızdan rahmetli Sayın Profesör Doktor Necmettin Erbakan Başbakanımızın ölüm yıl dönümü. Kendisine de buradan bir daha rahmetle ve minnetle anıyorum. Şükranlarını sunuyorum. Bu vesileyle yüce heyetimizi ve aziz milletimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Güneş.